Apple'ın yeni kablosuz kulaklığı AirPods Pro üçte can sıkan bir hata var arkadaşlar. Herkesin başına gelmese de sorunu şikayet eden bazı kullanıcılar var. Ben de MacRumors'taki haberden öğrendim. Bazı AirPods Pro üç kullananlar aktif gürültü engelleme yani A N C açıkken ortam sessiz olduğunda statik sesler duyduklarını söylüyor. Kullanıcılar bu sesi statik, tiz uğultu, beyaz gürültü, yağmur sesi veya deniz kabuğunu kulağa dayayınca duyulan ses olarak tanımlıyor. Sorun yaşayanlar bu sesi A N C, adaptif ve şeffaflık modlarında duyduklarını belirtiyor. Bu sorunla boğuşan bir kullanıcı bakın ne demiş, aynen okuyorum. Çok garip, bozuk sanabilirsiniz ama her iki kulakta da var. A N C açıkken düşük frekanslar azalıyor ama yüksek frekanslar sessiz bir ortamda daha da artıyor. Sanki odada küçük bir fan çalışıyor gibi ama aslında çalışmıyor. Bazı kullanıcılar bu rahatsız edici sesin bir kulaktan diğerine göre daha belirgin olduğunu, bazıları ise yüksek frekansların tuhaf biçimde güçlendiğini söylüyor. Bazı kişilerde müzik çalmak sorunu azaltıyor, bazılarında ise hiçbir etkisi olmuyor. Bakın bir başka kullanıcı ne diyor? Aynı sorun bende de var. otuz desibel gibi düşük bir seviyede müzik dinlemek mümkün değil. Çünkü statik ses baskın geliyor. İlk AirPods'um olduğu için karşılaştırma yapamıyorum ama mikrofonları kapatınca kulaklık tamamen sessizleşiyor. Tüm AirPods Pro üç ünitelerinde bu sorun yaşanmıyor. Bazı kullanıcılar hiç rahatsız edici ses duymadığını da söylüyor. Mesela bir kullanıcı durumu Apple'a bildirmiş bu şekilde. Yeni bir AirPods Pro ile değiştirmiş hatta. Ancak bazı kişiler değiştirdikleri AirPods Pro üçlerde de aynı sorunu yaşamaya devam etmiş. Bir kullanıcıya göre Apple mağaza çalışanlarını bu tür statik ses şikayetlerinde değişim yapmaları için yönlendirmiş durumda. Yani yaygın bir sorun var gibi görünüyor. Apple çalışanlarına bu şekilde değiştirme talimatı verdiyse, değil mi yani? Statik sesin donanım mı yoksa yazılım kaynaklı mı olduğu da belli değil. Eğer sorun yazılımsalsa zaten Apple bunu gelecekteki yazılım güncellemeleriyle çözebilir. Ancak şu an için statik sesi tamamen ortadan kaldırmanın tek yolu A N C ve şeffaflık modlarını kapatmak olacak. Maalesef durum bu. Bu işlem AirPods takılıyken ayarlar uygulaması üzerinden yapılabiliyor. Aranızda bu sorunu yaşayan var mı? Yorumlarınızı bekliyorum.